Akşener dedi Nuray Hanım, zaten Cumhurbaşkanı yardımcılığı formülünde de İmamoğlu ve Yavaş'ı öne çıkaran da Akşener'di. Yani bu kadar çok genel siyasete girmelerine neden olanların başında da Akşener de geliyor.
Evet.
Ki bu noktada Akşener onları harcadı diyenler bile var. Yani zehir zemberek bir söz ama böyle ağır yorumlar yapanlar dahi var.
Evet.
Şimdi hal böyleyken Sami Bey, evet İYİ Parti de henüz Ankara İstanbul adaylarını açıklamadı. Bir tek İzmir'i işte ilk olarak açıkladı. Diğer ilçeler, iller öyle gidiyorlar ama İstanbul, Ankara yok. AK Parti'de de İstanbul, Ankara henüz yok. Şu teknik açıdan doğru herhalde İmamoğlu'nun söylediği. Yani evet AK Parti aday kim olursa olsun bütün imkanlarını kullanacak. Erdoğan da onu savunacak biliyorsunuz. Sisi'yi dahi mitinglerde kullanmıştı. Yani ismini Binali Yıldırım zamanında, yani onun aday gösterildiği zamanda. Ama hal böyleyken acaba Nuray Hanım'ın yorumuna katılıyor musunuz? Yani İmamoğlu'nun esas rakibi şu anda şu konjonktürde Akşener İYİ Parti yorumuna katılıyor musunuz?
Önce şunu söylemem lazım. Bir kere Nurettin Sözen'in İstanbul Belediye Başkanı olduğu dönemde sendika vardı, demokrasi vardı. İnsanlar hak ettiklerini almak istiyorlardı. Nuray onu es geçti, fark etmedi. AKP Genel Başkanı ya da o dönem İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı %20 küsür,
Tabii zamanın ruhu da etkili elbette. Yani konjonktür de çok etkili.
evet, küsuratla aldı. Ama çöpler vardı. Demokratik bir yaşam biçimiydi İstanbul'da. Sular akmıyordu. Sular akıyordu. Onlar algı meselesi. Şimdi gelelim bugüne. Evet, ben bugün başkanın açıklamasında duydum, dün duydum, okudum.
Hı hı. Hı hı.
Evet, rakibi İstanbul'a atanacak ya da gösterilecek belediye başkanı değil, Cumhurbaşkanı Erdoğan'dır. Çünkü adamlar İstanbul'u o kadar çok istiyorlar ki İstanbul demek onlar için rant kapısı. Rant kapısı. İstanbul Türkiye'nin Ankara'dan sonraki Ankara ticari başkenti değil, Ankara idari başkenti ama İstanbul ticari başkent. Her şey orada. Rant orada. Kupon araziler satmak orada. Kim satacak bunları? Kim satacak? Belediye başkanı itiraz ediyor.
İtiraz edince mahkeme süreci başlıyor. Mahkeme süreci başlayınca ister istemez aylarca sürüyor. Mahkeme elinizde olsa bile aylarca sürüyor. Onun için Ekrem İmamoğlu rakibini sıradan atanacak eski belediye başkanı ya da bilmem sıradan bir isim değil, kendisine rakip olarak gören Recep Tayyip Erdoğan olarak görüyor. Ve bence de doğru görüyor. İstanbul Belediye Başkanlığı seçimi önümüzdeki süreçte Ekrem İmamoğlu'yla Recep Tayyip Erdoğan arasında geçecek. Çünkü Recep Tayyip Erdoğan kendisini oraya hasretmiş. Ben İstanbul Belediye Başkanı olacağım demiyor ama İstanbul Belediye Başkanlığı'nı alan Türkiye alır diyor. Dedi nitekim daha önce söylediklerinde söylemişti. Şimdi onun için Ekrem Bey'in hakikaten ona göre düzgün bir çalışma yaptığını düşünüyorum. İyi bir çalışma yaptığını düşünüyorum. Ankara'dan çalışan, yazan, okuyan bir gazeteci olarak İstanbul'u takip ediyorum. İstanbul'da kızım var. Onun oradaki eleştirilerini de kabul ediyorum ama
Hangi semtte kızınız? Özel olmayacaksa.
Kemerburgaz'da. Benim kızım moda tasarımcısı, Zara'ya tasarımlar yapan bir Türk şirketinin tasarımcısı.
Eyvah, yine isim verdik. <laughs> Ne güzel. Şu açıdan sordum.
Türk şirketin tasarımcısı Türkiye.
Yani semt semt. Evet.
Türkiye milyonlar dolar, özellikle pandemi döneminde Türkiye milyon dolarlar kazandırdı.
Ne güzel. Tabii çok güzel. Hani farklı bir konuya girmek istemiyorum tabii, vaktimiz kısıtlı. Şu açıdan sordum. Hani semtini belli semtlerde biliyorsunuz İBB'nin özellikle işte gençlere açtığı yurtlar var.
O zaman orada değildi ama şimdi
Gençler bu konuda takdir de ediyorlar İBB. O yüzden dedim acaba o semtlerden birinde mi? Bazı semtlerde çokça açıldı çünkü.
Bu arada
Buyurun, kaldığınız yerden devam edin.
yeri gelmişken de söyleyeyim. Küçük kızım Kastamonu'da üniversite okuyor, uluslararası ilişkiler okuyor. 2 kişilik yurt diye kaydı çıktı. Sonra 4 kişi oldu. Sonra 6 kişi oldu. Ya olur mu böyle bir şey ya? Olur mu?
Peki İmamoğlu konusuna dönecek olursak?
Çocuk okuyor orada. İmamoğlu, bak, Ankara'dan izleyen bir gazeteci olarak söylüyorum bunu. Hakikaten İmamoğlu çok iyi işler yapıyor. İktidar gücüne rağmen yapıyor. Ya ben İstanbul'a ayda bir, 6 ayda bir gidip gelen gazeteciyim. İşim gereği gidip gelen gazeteciyim. Metro isimlerini değiştirmek o kadar kötü bir şey ki.
Ya metronun ismi de Ulaştırma Bakanlığı'yla Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nın işlettiği hatları değiştirmişsin. Hadi lan sen çifte. Ya, devlet böyle bir şey değil. Hükümet böyle bir şey değil. Ekrem İmamoğlu İstanbul Belediye Başkanı'ysa bu Türkiye'de İstanbul Cumhuriyet diye bir ayrı yer yok.
Peki. Hı hı.
İstanbul Cumhuriyet diye bir yer yok. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı var.
Hı hı.
Bunda yasalar gereği Ekrem İmamoğlu kazanmış. Sen onu öteleştiriyorsun.
Peki.
Şimdi biz bir şey daha söyleyeceğim. Biz buradan hareketle diyelim ki Diyarbakır Belediye Başkanlığı'nı CHP kazandı. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Soru, HDP'li ya da HDP'li değil de Cumhuriyet Halk Partisi adayı bir aday Diyarbakır Belediye Başkanlığı'nı kazanırsa AKP'li Cumhurbaşkanı ne diyecek acaba? Çok merak ediyorum ya. Hakikaten çok merak ediyorum.
Peki o zaman göreceğiz bakalım kazanılınca neler olacak.
CHP HDP'li mi? HDP'li mi? Ne yapıyor diyecek.
Peki.
Buradan da HDP'li arkadaşlara mesaj vermiş oluyorum.
Şimdi